Herkese merhaba. Bir sınav haftasını daha geride bıraktık. Vizesi biten öğrenciler her zamanki gibi soluğu Isparta Otogar'da aldı. Biz de sizler için memleket yoluna koyulmuş öğrencilere bize şehirlerini üç kelimeyle anlatmalarını istedik. Şimdi mikrofon S D Ü'lü öğrencilerde.
Kale, sahil ve deniz.
Kale, sahil, deniz. Antalya mı?
Alanya. Antalya'da diyebiliriz ha.
İsot, Balıklı Göl, ee, Karagül.
O zaman tabii ki de Urfalısın. Biz de bunu söylüyoruz.
Odunpazarı, Kent Park ve Lületaşı.
O zaman sen de Eskişehirlisin.
Mevlana, Etli Ekmek, Alaaddin Tepesi. üç.
Biz de o zaman cevabını söyleyelim, kesin Konyalısın.
İncir, zeytin. Vallahi başka üçüncüsü aklıma gelmiyor.
Peki o zaman sen de Aydınlısın, doğru mudur?
Tarhana, bulgur, bir de kilim. Uşaklıyım.
Yeşil, mavi, portakal. Direkt.
Türkiye'nin en güzel tatil şehri, zeytinyağı, kızları.
İzmir mi?
Muğla.
Muğla'nın kızları değil. Bak Sezen Aksu ne demiş? İzmir'in kızları demiş.
Ama Sezen Aksu e, İzmir'den önce Muğla'ya uğramamış. Muğla'ya İzmir'den sonra geliyor. <laughs>
Kebap, şırdan, şalgam.
O zaman sen Adanalısın.
Deniz, kum, güneş.
Ege'den başlıyorum. Çanakkale'de var. İzmir dese.
Yakınlara gelin. Yakınlarda memleketimiz.
O zaman Antalya.
Evet, doğru.
Bu gidişin en güzel yanı nedir?
Ders çalışmayacağız. Uykumuzu alacağız artık. Geceler uykusuz geçmeyecek. Düşünmeyeceğiz. Kafa biraz ferahlayacak. O kadar.
Bu gidişin en güzel yanı nedir sence?
Vizelerin gidişim.
Yani Isparta'dan gidiyorsun ya.
Ben Ispartalıyım.
Vizeler bitti ve öğrenciler memleketlerine doğru yola çıktılar. Güzelce dinlenin, kafanızı dağıtın ve Isparta'ya bomba gibi dönün. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.